Allah'la zaten ilk gelen ayet öyle geliyor.
Evet.
Yani ikra zaten elifle başlamış oluyor ikra deyince.
İkra. Hı hı.
İsmi Rabbikel halak. Ne şöyle ikra bismi rabbikel halak.
İsmi Rab.
Bir ismi derken bir ismi elifli.
Bir ismi. Evet.
Ama ikra ile başlıyor gene.
Evet.
Yani öyle. Yani ilk gelen ayete bakarsan öyle. Fatiha'ya bakarsan da Besmele'ye ayet kabul etmezsen Fatiha'nın başındaki o zaman da Elhamdülillahi Rabbil Alemin dediğin zaman gene elifle başlamış oluyor ama burada senin anlattığın manada bir farklılık çıkmıyor. Kur'an-ı Kerim'de elifle başlasa B ile başlasa bir farklılık çıkmıyor.
Kur'an'da öyle, Kur'an'da net bir ayrım yok. Ama şeydeki mesela o işte Meliki Yevmiddin demesi, El Melik diye kendini tanıtıyor olması, göklerin ve yerin meliki benim diye anlatıyor olması, buradaki tamamen bir antropomorfi görürüz. Yani tam insansı özellikler, yani insansı demeyeyim de en azından bir yönetici özellikleri anlatıyor.
Evet.
Kendini böyle tarif ediyor.
Yönetici özellikleri, evet.
Baya baya yönetici özellikler anlatıyor. Demek ki o zaman bizim şunu kurguluyor olmamız gerekiyor. Ya Rab var, Allah var. Bunun altında Kur'an'ı anlatan, ifade eden bir biz mekanizması var. O zaman bunlar birbirinden farklı varlıklar konuşuyor. Yorumlayıp Kur'an'ı tekrar baktığımızda galaktik sistem gayet net ortaya çıkıyor. Aynı şey Tevrat için de geçerli.
Evet.
Elohim ayırdığımızda.
Nature Sound. Bana şey demiş. Zaman makinesi palavracı Serhat.
<laughs> Niye öyle demiş hocam size?
<laughs> Ben zaten bir şey şu anda anlatmıyorum ki ne palavracısı. Yani ha, benim daha önceki şeyleri söylüyor.
O sizin genel yorumlarınız herhalde demiştir. Daha önceki yorumlarınız.
Mülk suresi çöpe mi gitti o zaman diyen var. Nejat Köten niye tam tersi? İsmail Özen Tengri, o Tengri'den gidiyor. Naciye Çağlı. Aşağılardan okuyorum hemen kaçıyor ve göremiyorum. Bunları okuyayım biraz da şey olsun.
Tabii hocam size okuyun.
Ya 1400'e düşmüş arkadaşlar.
Arkadaşlar da şey olsun.
Nature Sound devamlı palavracı Serhat yazıyor. Yaz. Bir şey olmuyor ki yani. <laughs> Sen yazdın diye biz palavracı olmayız. Nature Sound Serhat yaptığım program bir şeyler bir şeyler. Görüntü yapmış. Gözlü mözlü bir şey görüntüleri yapmış. Şimdi söyleyemiyoruz onu.
Evet, evet.
<laughs> Ondan sonra efendim başka gözlüğüm de yok, tam göremiyorum. Allah Allah neden kendini bizden gizliyor? Nejat Köten. Böyle şeyler var, yorumlar var arkadaşlar. Yapın yorumları. İyi de yapsanız, kötü de yapsanız fark etmiyor. Küfür etmedikten sonra sonuç önemli değil yani, yapın. Evet Ahmet, şimdi yavaş yavaş toparlayalım. 10-15 dakikamız kaldı.
Abraham Lincoln'un bir sözü vardı, yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Şunu diyor. İnsanların tamamını bir süre kandırabilirsiniz. <clears throat> Bazı insanları sürekli kandırabilirsiniz ama bütün insanları her zaman kandıramazsınız diyor.
Evet.
Ben insanlığın bugün bu noktada, yani netice itibariyle bir ilahi sistem olduğuna ben inanıyorum. Yani bunları tabii ki sorguluyoruz. Sorgulamadan da neyin doğru neyin yanlış olduğunu bilebilme şansımız yok. Bu sorgulamayı yaptığımda ben şuna inanıyorum. Evet, bir rahmani bir sistem var. En azından adaletli bir sistem olduğunu anlatıyor. Bu sistem benim kafama yatıyor diyorum. Ya tamam, böyle bir sistem gelecekse niye kabul etmeyeyim yani?
Bu adaletli sistem varsa karşısında da bunu ortadan kaldırmaya çalışan ve bizi köleleştirmeye çalışan bir başka sistem varsa bunu fark etmek, bunu anlamak ve buna göre de insanlığın ortak paydada buluşuyor olmasının, aynı duygu düşünceye kenetleniyor olmasının ve düşmanının farkında olmasının çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Ve artık bu adamlar da yani karşı tarafın da şu kadar arsızlaştığını düşünüyorum. Yalan söylüyorlar. Yalan söylediklerini biliyoruz biz. Yalan söylediklerini bildiğimizi biliyorlar. Yalan söylediklerini bildiğimizi bilmelerine rağmen yalan söylemeye devam ediyorlar. Böyle çetrefilli bir sistem var.
İşe yarıyor demek ki.
Çünkü büyük yalan ve sistemli yalan işe yarıyor.
Yalan.
Bunu Alman Goebbels de çok kullanmış, reklamcılıkta da çok kullanılır bu.
Ya şöyle bir şey çıkıyor. Şimdi <clears throat> dünya üzerindeki şeyleri tamam ama galakside de dünya için iki tarafın mücadelesi varsa o zaman bu dünyaya da bunlar ihtiyaç duyuyorlar ve buradaki egemenlik kendi oradaki egemenlikleri için de önemli oluyor demektir. Yani oradaki mücadelede acaba iblisin mesela Adem'i kandırırken cennette gel ben sana bir yıkılmaz saltanat vereyim, ebedi bir hayat vereyim, yani soyunu benimle birleştirirsen senin soyun da ebedi olur gibi sözleri acaba eğer burada bir şeyler yapılırsa, bir darbe yapılırsa, bilmem ne yapılırsa acaba işe yarayabilir mi? Kapıyı açık tutabilir misiniz Murat Bey? Biraz hava alalım. Şimdi yani anladın. Hani oradaki sistemde iblisin bu şeyi, gel biz buradaki bu sistemi de yıkarız belki beraber bir şeyler yaparsak.
Şimdi biz Sümer tabletlerindeki anlatılara baktığımız zaman tamam bu.
Yayının uzamasını istiyorlar diye not geldi. Buçuk yapalım diyor. Buçuk zaten buçuğa kadar gideceğiz.
Şimdi Anunnaki sistemine baktığımız zaman dünyada <clears throat> aslında şöyle bir şey görüyoruz. Tamam bunların gelişmiş bir teknolojileri ve medeniyetleri var ama daha büyük, çünkü birinci tip medeniyet, ikinci tip medeniyet, üçüncü tip medeniyet diye anlatılan uzayda farklı medeniyet,
Enerji kullanım durumlarına göre medeniyet şeyleri var.
değişen medeniyetler var. Tamam Anunnaki'lerde güzel, iyi, güzel yani ya da Rab sistemi belli bir seviyeye gelmiş ama çok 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 da muazzam bir teknolojisinin olduğunu falan düşünmeye gerek yok bence.
Da ondan daha üst teknoloji de olabilir diyorsun.
Olma ihtimali çok yüksek yani.
Evet.
Ve aynı zamanda da şunu görüyoruz. İşte Sirius meselesi üzerinden çıktığı için bu kavga dünyada.
Evet.
Dünyada eğer bir hani bir savaşın içerisinde burası bir kale gibi düşünülüyorsa demek ki bu kale o kadar önemli ki bu kale ele geçirilirse kim tarafından o tarafın güvenliğini, yani mesela Kıbrıs çok önemli değil mi? Mesela İsrail, Kıbrıs orayı bir kotarılmış bölge yapmaya çalışıyor.
Yani onun gibi.
Bu taraftan baktığımız zaman da bu sistem açısından Sirius'un güvenliği Bir açıdan dünyanın güvenliğine bağlı. Ya da Sirius'un tehlikeye, iblis açısından baktığımızda Sirius'un ele geçirilmesi dünyanın ele geçirilmesine bağlı gibi düşünebiliriz onu orada biz.
Evet. Yani bir taraf dünyayı ele geçirirse burayı bir böyle kurtarılmış bölge yapıp buradan da galaksiye yayın yapıp bak ben dünyayı da ele geçirdim, gelin arkama, ben de birlik olun, Sirius'u da ele geçirebiliriz diye yayın yapıyor.
Evet. Diyebilir. Evet.
Öbür tarafta bu kaleyi vermemeye çalışıyor çünkü burası düşerse kendi güvenliği de tehlikeye girecek.
Evet. Biz yine biraz da meseleleri böyle çok kısıtlı bir tırnak içerisinde söylüyorum. Az gelişmiş bir medeniyet olduğumuz için biz kısıtlı bakış açılarımızla değerlendirmeye çalışıyoruz. Yani
Bizim az gelişmiş olduğumuzu neye göre söylüyorsun? Mesela medeniyet tiplerini söyle. Birinci tip medeniyet
sadece kendi gezegeninin belki imkanlarını kullanabiliyor.
kendi gezegenin bütün imkanlarını kullanan.
İkinci tipe baktığımız zaman sisteminin.
Biz şimdi kullanabiliyor muyuz?
Onu bile kullanamıyoruz biz.
Kullanamıyoruz. Tamam.
Ya bizim hiç yarım bile inşallah yarımdır yani.
Yarım. Yarım. İnşallah yarımdır.
<laughs> İkinci tipe baktığımız zaman kendi gezegeniyle beraber etrafın, yani kendi güneş sisteminin
İkinci tip güneşin diyelim.
ya da güneşin, kendi güneşinin enerjisini kullanabiliyor.
Kendi güneşinin bütün enerjisi. Evet.
Ama öbür tarafta üçüncü tip ya da dördüncü tip medeniyete baktığımız zaman daha üst farklı güneşlerin ve sistemlerin teknolojilerini vesairelerini.
Dördüncü tip medeniyet olamaz diyenler de var.
Onu bir Rus yazarı vardı, ismini
Orada kendi kendini yok eder diyor.
vallahi işte şöyle, zaten belki de dünya insanı ile ilgili tehlikelerden bir tanesi de bu yani.
İşte burada birinciye çıkmadan kendimizi yok etme imkanımız var.
Kendini yok var.
Bunların hepsinin birbirine geçişlerinde medeniyetlerin kendisini yok etme ihtimali var.
Ve geçmesinde de şöyle bir tehlike de var. Şimdi insanın doğası çok farklı. Yani galaktik sistemin o iyi tarafına dahil olup olamayacağı ile ilgili bir imtihandayız zaten biz.
Evet.
Yani bayağı aslında insanlık şu anda burada bir hapishanede gibi tutuluyor diyebiliriz tırnak içerisinde. Bu eğitimi doğru tamamlayıp mı geçecek, tamamlamayıp tehlike olacaksa da ona göre müdahale edilecek demektir.
Şöyle bir şey olabilir mi Ahmet? Mesela galakside bu iki taraf arasında çok büyük bir savaş olmuş. Ve bu savaşta çok dünyalar, gezegenler, şunlar bunlar. Yani artık atom bombaları başka başka şeylerle yok edilmeler. Ve biz bir tarafta ve bu hakim olan tarafın karşısında, iblis tarafında belki de savaşanlar arasındayız. Öyle düşün. Ve biz esir alındık. Yok edilmemiz lazım. Ama öbür tarafta da bizi tutan yine dağılmış olsa da şeyler var. Bunlar tekrar birleşip bak bunlara soykırım uygulandı falan deyip böyle. Onlar tekrar ayaklanmasın diye acaba bizi bir imtihana mı aldılar? Bu dünyada bir simülasyon böyle oluşturdular. Yani sizin yapacağınız harekete göre bakalım insanlara iyilik mi yapacaksınız, kötülük mü yapacaksınız deyip belki bizim içimizden ayıklama yapıyorlar. Böyle bir şey de olabilir mi?
Böyle bir şey olma ihtimali de var. Aslında biraz aykırı bir şey daha söyleyeceğim ama söyleyeyim, yani tartışıyoruz netice itibariyle.
Şöyle tartışıyoruz tabii.
Şimdi Kur'an'da Arşına istiva etme meselesi başka şekillerde okunduğunda istiva aynı zamanda istila etmek anlamına da geliyor. Bu şu demek yani istila demek gücü zorla birinden almak demek tanım olarak.
Oraya hakim olmak.
Bunu şeyden de ben birçok müfessir bunu tartışmışlar. Yani bu istila meselesi aman açmayın bu konuyu falan deyip kapatanlar var. Bunu Muhittin İbn Arabi'ye de sormuşlar. Bu konu istila meselesine girerseniz başka yerlere gider diye de aslında Muhittin İbn Arabi biraz bunu yakalamaya çalışmış bu galaktik.
Arşı istila etmek deyince o zaman bir taraf arşı hakim olmuş oluyor.
İşte o zaman Allah sisteminin zaten böyle büyük bir savaşı bizim farkında bile yani bizim haberimizin bile olmadığı zamanlarda milyar, çünkü neticede 15 milyar yıllık bir uzay zaman var yani.
Haberimiz olmaz.
Burada öyle bir savaş olmuş ki demek ki bu Allah sistemi orayı istila edip istilacılara da karşı büyük bir güç kazanmış gibi bir anlatım olma ihtimali yüksek diye düşünüyorum ben.
Yani o savaşta o zaman bizler karşı taraftaydık da esir mi olduk?
Eğer böyle olduysa yani insanlık ya da bazı medeniyetler belki bu halde tutulup buna Anunnakiler de dahil, yani bakın sizi burada tutuyoruz artık siz de kendinizi geliştirin, yeni medeniyetleri de klonlayın, size bir imkan tanıdık gibi bir durum olma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum.
Yani Anunnakiler açısından öyle.
Anunnakiler açısından da.
Bizim açımızdan nasıl anlayacağız?
Biz de şöyle işte bu Anunnakilerin kendi aralarındaki tartışmanın hala bitmediğini gördüğümüzde demek ki onların da galaktik sistemde çok da böyle barışçıl olmamışlar. O ona saldırmış, o onun yani neler neler ya akla hayale gelmedik Bizans oyunları dönmüş yani.
Evet evet. Her şey var.
Her şey dönmüş.
İnsanda olan her şey onlarda da var.
İnsanda olan her şey onlarda var.
Evet. Daha fazlası bile var yani.
Daha fazlası bile var.
Bizi şaşırtacak şeyler var.
Güç anlamında. Yani o konulara girsek millet şimdi ne oluyor der yani.
Yani ensest ilişkiler anlatılıyor eski tanrılarla ilgili.
Tabii.
Ensest ilişkiler, ondan sonra torununu alıyor, şeyini alıyor ama onlarda da şöyle düşünebilirsin yani.
Ya, torununu alan üvey kız kardeşinden üremeye çalışmak.
Şimdi uzun yaşıyorlar.
Evet.
Uzun yaşadığı zaman yani torununu alıyor ama o torunu onun gerçekten hani bizim şu andaki şey gibi de değil yani. Kaç tane karısı var, kaç tane şeyi var falan filan yani.
Tabii onu onlar gibi düşünmek lazım. Tabii. Yani şöyle o medeniyetin ahlaki değerleri, ahlaki temellerini oranın şeyiyle değerlendirmek lazım %100.
Farklı.
Ama insanlar zaten bunu öykünmüşler. İşte burada da baktığımız zaman mesela o soyun kimden devam edeceği meselesine bunu nereden öğrenmiş insanlık? O tanrılarla beraber dünyada yaşarlarken onların içerisinde o soyun devam ettirilmesinin hangi çocuktan, hangi büyük çocuktan mı, küçük çocuktan mı olacağı meselesinin tartışması dünyaya inmiş bir şekilde.
Şimdi istila olduysa o zaman <clears throat> iblis tarafı zaten daha önce hakimdi, galakside de hakimdi.
Evet.
Onun şeyini istila etti. O tekrar kendi hakkını almaya çalışıyor. O zaman şöyle oluyor. Şu anda İsrail'in yaptığına benzer bir durum çıkıyor.
Çok çok benziyor. Aynen yeryüzüne yansımış yani.
İsrail de diyor ki ben 2000 sene önce oradaydım.
Tabii.
Çıkın oradan.
O da öyle diyor işte.
O millet de yerleşmiş oraya çıkmıyor.
<laughs> Aynen öyle oluyor.
O bu şekilde mi bir savaş? Benziyor aslında.
Benziyor. Ben hani böyle bir şey olduğunu düşünüyorum. Fakat bu tarafın yani hani Eğer Rab sistemi ve El-İlah makamındaki Allah sistemi göklerin ve yerin krallığını anlattığı, biz çünkü anayasayı ya da bir partiye oy veriyorken insanlar ne yapıyorlar? Yapmıyorlar da şeyini okuyor, tüzüğünü ne yapacak bunlar? Şimdi bir tüzük var bizim elimizde, Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim'deki tüzüğe baktığımız zaman ve kendini istila etmiş ve bu sistemi kurmuş ve ben bunu bu şekilde yapıyorum, ahlaki değerler bu, yapmanız gerekenler bu diye anlatan o metni okuduğumda ben diyorum ki iyi bir metin bu. Yani burada anlatılanlar güzel şeyler. Buraya tabi olmakta fayda var diye düşünüyorum. Yani bu öbür tarafın haksız olduğunu düşünüyorum ben.
Yani Kur'an'ı okuyunca o bakış açısına sahip oluyorsun.
Evet, Kur'an'da ben o bakış açısına sahip oluyorum.
Ama öbür taraf onun anlattıklarını dinlediğimiz zaman onlara da hak verdiğin yerler oluyor mu?
Valla bu zaten bu tip şeylerde böyle net bir tarafı %100 haklı ya da haksız görebilmek. Biz bunu Enki Enlil meselesinde de görüyoruz. Yani çok böyle takım tutar gibi Enki, takım tutar gibi Enlil ya da bunları böyle bir çok ilahi varlıklar gibi görüyor olmanın yanlış olduğunu düşünüyorum.
Şöyle kaçak girip işler yaptığı için yani mesela Rab'le tartışmalarında İblis'in tartışmalarından şey yapıyoruz. Onların hepsini kumandam altına alacağım, şöyle yapacağım, böyle yapacağım.
Tabii artık ben senin sistemine karşıyım.
Hepsi itaat edecek bana.
O ayrı. Yani
Ama bunu neyle yapıyor? İşte melezleştirmeyi, yani orada neden kovuldun? Şeytani racim. Racim bir şey var orada. Yani taşlanma, ama orada o taşlanmayı şöyle anlayacağız.
tabii taşlanma.
Yani rejim cezasını neden çarptırırız?
Yasak bir ilişki.
Cinsel bir şey.
Tabii.
Yani onun yaptığı eyleme atıf var orada aslında.
Tabii aynen öyle.
Yani cinsel yolla hani bir şeyler yaparak, bozarak sistemi. Çünkü insanoğlunun bir genetik yapısı var. Bir melez oluşturunca bozmuş oluyorsun.
Evet.
Aslında aleyhte gibi görünüyor. Ne kadar kendini savunacak argümanı olsa da.
Tabii yani günün sonunda tabii ben artı eksi bir değerli.
İnsanoğlunun aleyhine. Yani Kur'an-ı Kerim'de bu size düşmandır dediği zaman haklı olabiliyor.
Tabii.
Yani diğer taraf.
Şu açıdan öyle insanlık açısından baktığımızda ve Kur'an'ın bu anlatımına baktığımızda %100 tabii ki iblis bizim düşmanımız.
Evet.
Biz de onun düşmanıyız dolayısıyla yani. İşte o yüzden diyorum yani eğer iblis bir düşmansa ve bu düşman insanı ya %100 köleleştirip ele geçirmek, ele geçirdikten sonra bu kadarla uğraşmaya gerek yok, bir kısmını da ortadan kaldırayım diyecek politikaları uygulatıyor zaten şu an dünyada.
Evet.
Ben de diyorum ki işte bu politikalar uygulanıyorsa bunlara göre bizim karar veriyor olmamız lazım. Bu geliştirilen bütün modellere baktığımız zaman hangisi? Pink Floyd'un bir şarkısı var hocam, şey bilirsiniz.
Ne?
Another Brick in the Wall. Hey öğretmen, ha, Wall şarkısı.
Wall şarkısı. The Wall.
Ey öğretmen çocukları rahat bırak. Yani sen ezberci bir eğitim yapıyorsun.
Evet.
Böyle bir isyanı vardır onların yani.
Evet, evet.
Şeye baktığımız zaman iblisin evet insan sistemini eğitimle de dahil olmak üzere şey yaptığını, yani bir kontrol içerisine almaya çalıştığını görüyoruz. Ben Rab sisteminin de ya da onun üstündeki el ilah sisteminin de Allah sisteminin de bir özgürleştirme, bir kendi özgür iradesiyle galaktik sisteme dahil olma misyonu bıraktığını görüyorum insanlara.
Evet, daha özgür diyorsun. Şimdi Beyza mesela burada yazıyor, geçti ama almışım buraya not. Şey diyor, bu sisteme göre diyor cennet cehennem nerede diyor.
Vallahi cennet cehennem meselesini ayrı bir program <laughs> yapalım.
Ya az zaman kaldı.
<laughs>
5 dakikada bir şeyler söyle o konuda da artık şey yapalım.
Ya ben öldükten sonra meselenin bitmediğine %100 inanıyorum.
Cennet nerede?
Ama cennet ve cehennem meselesinde insanlık yeni bir imtihan sistemine tabi tutulduğunu düşünüyorum. Yani öldükten sonra imtihanın bittiğini düşünmüyorum.
Ha, orada da devam edecek mi?
Orada da devam ettiğini düşünüyorum. Çünkü biz cennette de baktığımız zaman bazı ayetlerde onlar alemlerin Rabbi olan Allah'a dua ederler, şöyle yaparlar, böyle yaparlar. Bir teklifin devam ettiği bir sistem görüyoruz. Yani belki orada o daha üst galaktik sistemlere dahil olabilmeyle ilgili bir mecra, bir yolculuk var orada.
O zaman biraz reenkarnasyon gibi oldu senin açıklaman ya.
Yok, hiç <laughs> reenkarnasyon şey yapmıyorum da. Bir açıdan böyle değerlendiriyorum. Hiç reenkarnasyona kesinlikle olduğunu düşünmüyorum.
Daha üst, daha üst sistem oldukça şey.
Ama onlar dünyaya geliyor falan diye düşünüyorlar ya hocam. Yani böyle şey gibi insanoğlu öldü hemen tekrar dirildi. 9 ay sonra 10 ay sonra başka bir bedende tekrar dünyaya geldi.
Ya onlar öyle anlatıyor.
Onlar öyle anlatıyorlar da öyle değil. Ben cennet ve cehennem sisteminin eğer bir de şöyle kıyamet sadece önce güneş sisteminde mi kopacak? Evrenin kıyametiyle buranın kıyameti aynı mı falan gibi tartışmalar da başka. Yani biz böyle kıyamet deyince sanki bir anda bütün evren bitecek, yok olacak falan gibi düşünüyoruz.
Evet.
Ama lokal kıyametlerin olma ihtimali çok yüksek yani görünen o. Nitekim olmuş da oluyor da yani.
Evet. O kadar ciddi şimdi ha ha ha. Alper Tetikoğlu öyle demiş. Yani bizden kafayı bulan da var. Şey yapan da var. Yayını bitirme diyen de var ama mecburen bitireceğiz arkadaşlar. Artık şeyine yaklaştık.
Ya burada tabii ki biz şunu yapmaya çalışıyoruz. Bir araştırmalarımızı, bunların %100 biz bulduk doğru falan gibi bir şeyimiz yok. Ama ortada bazı anlatılar var. Önemli olan bütün bu anlatıları doğru bir noktaya getirebilmek ve dünyada yaşıyoruz. Yaşarken de ya biz bu dünyada kimin için yaşıyoruz, niçin yaşıyoruz, nereden geldik ve nereye gidiyoruz sorularının cevabını bulmak zorundayız ki binlerce yıldır bütün felsefe dünyası da bu sorularla hemhal olmuş durumda. Ama biz bugün yeni bilgilerimizle şunu yapabiliyoruz. 14 asırdır gelen bir anlatı var ve bu anlatılarda çok büyük boşluklar var. Bu maalesef inandığı dini savunmaktan aciz bir durumda bırakıyor insanları. Ateist argümanlar ya da Tanrı'nın varlığını anlatan ontolojik argüman, kozmolojik argüman, teleolojik argümana baktığımızda ya da onlara gelen eleştirilere baktığımızda zeminin yanlış yere oturduğunu görüyoruz. O yüzden bizim evrende yalnız değiliz.
Bu kadar uzay zamanın içerisinde büyük bir sistemler var, galaksiler var. Bunu Kur'an da zaten anlatmış. Sümer tabletleri de anlatmış, Tevrat da anlatmış da biz yanlış okumuşuz deyip yeniden bunlara bakmamız şart yani.
Bakmamız lazım. Bu programda da pek işin içinden çıkamadık.
Evet. Ya, araştırmaya devam edeceğiz.
İnşallah araştırmaya devam edeceğiz.
Zaten işin içinden çıkılabilecek çok kolay bir şey değil. Yani o binlerce yıldır bir de manipülasyon da o kadar fazla olmuş ki.
Evet. Zaten binlerce yıldan beri tartışılan. Ama zamanımız az kaldı yani. Bak aldılar, gemi azıya aldılar, gidiyorlar. Yani deccali sistem de öyle fazla değil. Yani şimdi mesela İkinci Dünya Savaşı ne zaman oldu? 60'lardan sonra 45'te bitti. Hani 50'de falan insanlık kendine geldi. Ne oldu? Şu anda 70 sene geçti. Bak 70 sene hızla geçmiş.
Tabii.
Şimdi bu 70 senede de bunu gerçekleştirebilirler yani.
Zaten işte 2030 ajandasına baktığımız zaman
Yani 2030'dan sonra hızlanacak sistem.
evet.
Yani iyi, 2030'a kadar o zaman tartışırız.
<laughs>
Tekrar gelirsen devam ederiz.